Rüzgarı hala ciğerlerimize doluyor.
Mirasımız mahkumdur, mahzundur, perişandır. Bak yiğitim, inkılaba az kaldı. Tüm bayraklarımızı dalgalandırıyoruz.
Hayırla bir daha bu menfur olaylara neden olmayacak şekilde Cenab-ı Allah bizi o günlere yetiştirsin diyorum. Burada başta gazi şehitlerimiz olmak üzere hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, selamet, uzun ömürler diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Ve siz değerli Adıyamanlı hemşehrilerim, yirmi yedi gün gece gündüz demeden sahalardaydınız, nöbetteydiniz. Allah sizden razı olsun. Ve bu işin kahramanı Cumhurbaşkanımız. Hayatını hiçe sayarak, cesaretiyle, liderliğiyle, dünya lideri, hayatını hiçe sayarak İstanbul Havalimanı'na iniş emri veriyor. Bu millet için, vatan için, bayrak için, sizler için. Ve burada da tüm darbelerde olduğu gibi burada da bu uçağın koordinatları Amerika tarafından birilerine veriliyor. Bu emperyalistlerin hiçbir zaman bu ülke üzerinde oyunları bitmeyecektir. Sadece yarım yüzyılda bin dokuz yüz altmışta yine hakeza aynı güçler. yetmiş birde yine hakeza, seksende, doksan yedide ve en son iki bin on beşte.
Ve bu emperyalistlerin ne kadar acımasız olduğu, vicdansız olduğu taşeronlarıyla birlikte iki bin on beşte gördük. O yüzden Müslüman feraset sahibi olur. Müslüman bir delikten iki kez ısırılmaz. Özellikle gençlere hitap etmek istiyorum. Lütfen değerlerimizle birlikte bu emperyalist güçleri, dünyayı iyi okumanız lazım. Size sizden başka yardım edecek hiçbir ülke yoktur. O yüzden lütfen bu emperyalistleri iyi bilelim. Irak'ta ne yaptıklarını biliyoruz. Suriye'de ne yaptıklarını biliyoruz. Ukrayna'da ne yaptıklarını biliyoruz. Daha yeni Bosna Hersek'te ne kadar acımasız oldukları, ne kadar vicdansız oldukları, biraz önce iki bin on beşte bahsettiğim gibi masum insanlara taşeronların nasıl silah sıktığını hep beraber gördük. O yüzden dediğim gibi Müslümanlar feraset sahibi olur. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmasın. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Çerkeziyle biz birliğimizi, beraberliğimizi koruyabilirsek inanın bu memlekete, bu memlekette herkese aş var, iş var, herkese iş gücü var. Bu memleketin kaynakları herkese yeter. Yeter ki birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Ve dünyanın böyle bir güce de ihtiyacı var. Dünyanın adil bir ülkeye ihtiyacı var. Güçlü, adil bir ülkeye ihtiyacı var. Bu ülkede potansiyel olarak Türkiye'dir. Lütfen biraz önce bahsettiğim gibi kendimizin değerini bilelim. Yok böyle bir millet arkadaşlar. Terliğiyle, yalın ayağıyla, pijamasıyla tanklara karşı koyan, mermilere karşı koyan ve uçak savarlara terlik fırlatan yok böyle bir millet. Böyle bir milletin, böyle necip bir milletin evladı olmaktan her zaman onur duyduk, onur duyuyoruz. Ve bu on beş Temmuz'u unutmayacağız. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Evet, necip bir millet, hakikaten bunun kıymetini bilelim. Ama birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi koruyacağız.
Algı operasyonlarıyla önce tahttan indirdiler. Asker göreve dediler. Postallarla darbe yaptılar. Ve sadece darbe yapmakla yetinmediler. Rahmetli Menderes'i arkadaşlarıyla birlikte dar ağacında astılar. Aslında o gün asılan Sadece milletin adamları değildi. Aynı zamanda milletin iradesiydi. Milletin seçmiş olduklarıydı. Çünkü onlara göre bu millet seçemezdi. Onlara göre bu milletin öz evlatları bir yere gelemezdi. Gelseler de işte gününü böyle gösterdik. Sizin haddinize mi ki bu milleti yönetmek? Çünkü sırçalı köşklerde oturanlar, ipi dışarıda olanlar, Amerika'da, Avrupa'da, NATO'da olanlar yıllar yılı bu milleti sevk ve idare etmeye alışmışlardı. İki büklüm yöneticilerle otur dediklerinde oturacak, kalk dediklerinde kalkacaktı. Onların haddine miydi ki milletin dertleriyle dertlenmek? Onlara mıydı ki bu millete hizmet etmek? İşte bunun için o milletin adamlarını hazmedemediler, dar ağacını boyladı. Arkasında on iki Mart yetmiş bir, bin dokuz yüz seksen darbesi on iki Eylül ve yine yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi. Yakın tarihimiz maalesef kabarık, acılarla dolu. Bu ülke şimdi uzayda olmalıydı. Şimdi Ay'a çıkmayı konuşuyoruz ama otuz yıl önce Ay'a çıkabilmeliydi bu millet. Amerika'nın, Almanya'nın ikinci Dünya Savaşı'ndan perişan çıkan Almanya'nın bizden ne fazlalığı vardı. Ama onlar şunu biliyordu. Değerli kardeşlerim, bu millet eğer tarihiyle tekrardan bağ kursa, bu millet inançlarını yeniden yaşasa, tıpkı altı yüz yıllık ecdadı gibi, tıpkı bin yıllık ecdadı gibi, Selçuklu gibi, Osmanlı gibi dünyaya adaletle hükmedeceğini biliyorlardı. O yüzden önce tarihimizle kopardılar. Sonra inançlarımızla bağ koparmaya çalıştılar. Ve yirmi sekiz Şubat süreci bin yıl yaşanacak dediler. Ne istediler bu milletten? Benim gibi yaşayacaksın dediler. Benim gibi düşüneceksin. Benim gibi giyineceksin. Tek tip adam dediler. Farklılıkları yok saydılar. Kürt yoktu, inananlar yoktu, Alevisi yoktu, gayrimüslimi yoktu onlara göre. Herkese dönem dönem zulümler uygulandı. Red, inkar, asimilasyonun mucidi olanlar bu milletin asli evlatları gibi gördü kendini ve gerisini bir şekilde nasıl sevk ve idare edebiliriz hesabını yaptı. İşte o günlerden bugünlere geldi. Ne zaman ki Türkiye büyüdüyse, ne zaman Türkiye bir sıçrama yapacaksa, ne zaman bir kalkınma hamlesi yapacaksa, ne zaman Türkiye bir sorununu, büyük bir sorunu çözecekse, birileri düğmeye basacaktı, aldığı yerden on yıl geriye gidecekti.
Böyle bir devirden geldik. Acılarla dolu. Ama inşallah son olacak. Çünkü millet uyandı. Çünkü bu millet kendine geldi. İşte tıpkı on beş Temmuz'da o hainlere karşı adam aldırmada git, git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu dedi ve mazluma sahip çıktı.
Bu müstesna günde bir yandan milletimizin kazandığı muhteşem zaferin sevincini, diğer yandan darbe girişimi esnasında kaybettiğimiz kardeşlerimizin hüznünü birlikte yaşıyoruz. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlerin kurşunları ve bombaları altında son nefesini veren iki yüz elli iki şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Aynı gecede yaralanarak gazilikle müşerref olan kardeşlerimize Rabbimden sağlık ve afiyetler diliyorum. O karanlık gecede Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla hayatının baharındaki körpe, körpe fidanlardan bastonuna yaslanarak adeta uçarcasına hainlerin üzerine yürüyen aksakallı dedelerimize kadar bu mücadeleye katılan aziz milletimizin her bir ferdini ve vatanperver, vatanperver güvenlik güçlerimizin fedakarlıklarını hiçbir zaman unutmayacağız. Değerli kardeşlerim, bu topraklar çok hain gördü. Ama bilinmeli ki Türk milleti hepsini tarihe gömdü. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü hainleri tarihe gömdüğü gibi. on beş Temmuz salaların vicdanlarda oluşturduğu inşirahtır. Allah'a şükür ki darbelerin sustuğu ezanlardan, ezanların susturduğu darbeyi görebildik. Şükrediyoruz. on beş Temmuz vatan sevgisi ve bağımsızlıkla kaynaşmış, imanı için yaşayan bu şanlı millete vurulmak istenen esaret kelepçesinin bir kez daha paramparça edildiği tarihtir. Şehit kanlarıyla İslam vatanı yapılmış bu coğrafyanın işgal edilemeyeceğinin tescili, hür yaşamış, hür yaşayacak milletimizin zaferle sonuçlanmış yeni kurtuluş mücadelesidir.
on beş Temmuz gecesi yaşananlar aslında hilal, haç ile hilalin, imanla inkarın, hak ile batılın, küfür ile tevhidin savaşıydı. Allah'a şükürler olsun ki bu millet bayrağımızı yere indirtmedi. Ya, vatanı böldürtmedi ve demokrasi ve milli iradesine canı pahasına sahip çıktı. Böylesine kahraman bir milletin evladı olmaktan gurur duyuyorum. Değerli dostlar, on beş Temmuz imansız paslı yüreklerin imanlı yürekler karşısında tarumar olduğu gündür. Üzerinde bin yıldır şerefle hüküm sürdüğümüz, uğruna sayısız kahramanlık destanları yazdığımız, dünyanın göz bebeği bu mukaddes toprakların kıymetine binaen düşmanın üzerinde, üzerimizdeki hain planları kesintiye uğramadığı gibi aziz milletimize esaret boyunduruğu vurmaya niyetlenenler de hiç eksik olmamıştır. Malazgirt'te, Kut'ül Amare'de, Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde bu niyetleri nasıl toprağa gömdüysek on beş Temmuz hainlerine de aynı şekilde hak ettikleri dersi verdik. Aziz milletimiz o karanlık gecede Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla tek vücut olmuş, üzerine yağan mermilerin üzerine elindeki şanlı bayrağımız ve yüreğinde vatan sevgisiyle yürümüş, darbe girişimine karşı sergilediği bu direnişle vatanından, bayrağından ve devletinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini tüm dünyaya bir kez daha ilan etmiştir. Doğduğundan beri istiklale aşık olan böylesine onurlu ve kahraman bir milletin ferdi olmakla ne kadar iftihar etsek azdır. Malazgirt'te, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kurtuluş Savaşı'nda dedelerinin, atalarının izinde yürümekten onur duyan, bir an bile tereddüt etmeyen vatan evlatları oldukça ne darbeler ne de başka hain girişimler bizi yolumuzdan alıkoyamayacaktır. O nedenle hep birlikte on beş Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız.
Efendim önceki dönem Adıyaman milletvekillerimizden Sayın Mahmut Göksu Beyefendi'yi de huzurunuza davet ediyorum. Lütfen buyursunlar. Koşumuza katılım güçlü bir akşı, güçlü bir alkış.
Karaya baktı, koca tepelerden izgile.
Adıyaman Spor.
Nereye koydum bunca zaman? Asırlardır kıratımı suladım. Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm.